bakayım. Arkadaşlar yine çok lezzetli bir videoyla karşınızdayım. Kore yemekleri var mıdır lan acaba abuk subuk şeyler? Bugün Kore sokak lezzetlerini deniyoruz. Oğlum bize sürekli Türk yemekleriniz mi? Kore'de bir bakacağım lan merak ettim. Şifa. Ben tam 13 gün süren bir Kore seyahati gerçekleştirdim ve sanırım bu Kore'den paylaşmış olduğu 8. video. Bildiğiniz gibi Kore çok zengin bir yemek. Kaçıncı video? paylaşmış olduğu 8. video. Bunu koyayım 8. video diyor ya. 8 kere Kore'ye mi gitmiş? Bir defa gidip 8 tane video mu çekmiş? Bildiğiniz gibi Kore çok zengin bir yemek kültürüne sahip. Ben de seyahatin boyunca elimden geldiğince Bomba. hep farklı şeyler deneyimlemeye çalıştım. Kore mutfağı üzerine bir eğitim aldım ve olabildiğince farklı restoranlardan yedim. Seyah Hepimiz henüz ikinci gününde Gwentkamp Market'in önünden geçerken arabayla durduk ve sizlerle. Birlikte... Gerçi 13 günde çekersin. Doğru. Sokak yemeklerini test etmeye karar verdik. Şimdi Gwentkamp Market'e geldik arkadaşlar. Burası çok büyük bir pazar. Aslında Türkiye'deki asfyağı az as. gördün mü? Bak, gördün mü? Bak, bak, bak. Türkiye'deki Kapalı çarşıya benziyor bence. Atik ailesinin en ürpertişi kamp videosunu izler misin? İzlemedik mi onu ya? ...kore kıyafetleri vardı. Şu anda da birazcık daha balık pazarına döndü. Envai çeşit balık var. Bak burada başka şeyler de var. Değişik değişik bir sürü yiyecek satıyorlar. Değişik değişik bir sürü balık... Bu arada Amerika'dayken Kore mutfağından çok yemek yedim. Japon mutfağından da çok yemek yedim. Öyle 10 dolara sınırsız söylüyordun. İçinden geçiyordun. İnanılmaz lezzetli. Yani böyle çok baharatlı işe girmezsen inanılmaz lezzetli oluyor abi. Türk bayrağı emotunu niye kaldırdın? Yenisini ekleyeceğim. Çok iyi Arkadaşlar, bunlar deniz ayılarıymış. Bunlar da tavuk ayağı. Ya bunun toynakları duruyor. Bunu nasıl yiyorlar ya? O ne ya öyle? Ablanın adındaki ne öyle ya. Neydi o Adana'daki meşhur yemeğin adı? Mumbar. Neydi? Pişmiş kan. Ne diyorsun ya? Kan var ya Aa onu İngilizler çok yiyor. Valla öyle öyle. Burası aynı zamanda Seul'ün en ünlü sokak lezzetlerinin bulunduğu pazar. Şimdi biz de bir tezgahın önüne oturduk ve bir sürü şey sipariş ettik. İlk etapta rice kekimiz geldi. Rice keki... Pirinç keki niye bu kırmızı biber gibi duruyor? En güzel bu pazarda yapıyorlarmış. Çünkü orijinal olarak ilk başta burada ortaya çıkmış. Hemen yanında fiş kekimiz var. Bir de Rahiş Nudol siparişi verdi. Burada tavuk ayağı var. Tavuk ayağı da İçin sipariş nedir pirinç? arkadaşlar. Deneyeceğim. Oo, çok fazla tüketiliyormuş. Mayonezi koydum bu Çünkü var. içerisinde kolajen varmış. Zaten kolajen bu arada bizim Türkiye'de tükettiğimiz ve hani normalde insanların kulağına garip gelecek birçok şeyde de var. Atıyorum kelle paça, atıyorum kemik suyu, kemik iliği suyu. Bunların hepsinde çok fazla var ve çok yararlı olduğu söyleniyor. Ama tavuk ayağı Meryemciğim yemek ister misin diye sorarsanız hani bana biraz garip... Meryemciğim gözünde lens var ha. Oha! Wow. Ne, ne, ne güzel lens lan bu. Elf gözü gibi yapmış baksana. Böyle buraları helalaştırmış ama göz ortasına büyütmüş galiba. Diye sorarsanız hani bana biraz garip geliyor. Hadi tavuk ayağını geçtim. Tavuk ayağı en azından yine bir okey. Fakat bu nedir ya? Bu da domuz ayağıymış ya. Koynakları duruyor be kardeşim üzerinde ya. Onu yemek istemiyor. O çok korkunç gözüktü gözüne. Bamsamida. Ay. Oo gece usutturan cinsten. Yemeklerimiz geldi. Şimdi ben izin verirseniz ilk olarak tavuk ayağıyla başlayacağım denemeye. Beni çok zengin inşallah güzeldir bu Allah'ım ya. Ya bu tavuklar da pis hayvanlar biliyorsunuz. Nerede gezdiği belli değil bunların ya. Sağda solda pis pis her yerde geziyorlar. Bunlar da gidip bunu yiyorlar. Ayrıca yine. Ya Murat tavuk ayağı da yemezsin ya. Yine açmam böyle şeyler yemekler yapıyor. Tırnağı ağzına gelir Et lan onun. Ki, tırnakları falan. Kestiler mi tırnaklarını acaba? <gülüyor> <gülüyor> güzel. Çok kötü, hissiyatı çok kötü, çok fazla. Ayıp olmasın diye renk vermeyeyim diyorum ama ay çok garip bir hissiyatı var arkadaşlar. Bu beni genç tutacaksa yani çok genç tutması lazım. Hani içerisinde kolajen var biliyorsunuz. Kolajen cilde iyi geliyor. Sizi genç gösteriyor. Ya yok mu kolajenin bir şatı matı, bir şeyi kremi? Niye tavuk ayağından alıyorum ben onu ya? Tamam, yok olacak iş değil. Bunu yiyecekse Tom Cruise yesin şey. tamam mı? Ben yemem onu. Kim kardeş ya Tom Cruise falan tüketir. Bilmiyorum bana biraz garip geldi bir hissiyat ay. olarak. Şimdi balık kekini deneyeceğim arkadaşlar. Balık çeki. Bunun içerisinde kaşık da var çünkü birazcık çorba kıvamında bir şey. Şu balıklardan alalım. Oo, nasıl yiyeceğiz bunu? Güzel. Şöyle suyuna da bakalım. Okey bu güzel arkadaşlar. Bu gider. Özellikle çorbası da çok iyiymiş. Ar Baba sabah kadar da kolajen alsan, kafa yapında stres, siniri varsa genç kalmanın mümkünatı yok. Aramızda baharatları tam yerinde. Bunu beğendim. Hatta devam ediyorum. Şimdi balık kekini tattık. Hemen ardından pirinç kekine bakmak istiyorum. Çok baharatlı gözüküyor. Biraz gözümü korkuttu ama. Hadi bakalım. Bakayım şu içindeki pirinç dolma çok gibi çok mi? kayıyor, çok kaygan. Yenmiyor hocam bu ne böyle? Çubuğu batırıp düştüm. Harbi şu çubukla nasıl tamam. yemek yiyor, yiyorlar ya? Yastık yiyormuşum gibi ya. Boğazıma durdu. Gitmiyor. Mesela ben bundan bir taneden fazla yemem, Ağzınızda kocaman oluyor. Isırması çok zor. Şu Şuramda kaldı mesela. Yaman. Ana baharatı güzel. Çok acı çıkmadı düşündüğüm gibi. Çok acı değil. Benim en heyecanlı olduğum burada rice noodle var. Şimdi onu deneyeceğim. Oooo. Rice noodle. Aa. Herkes şaşırıyor. Koreliler de şaşırıyor buna. Şu domuz ayaklarını gören Koreliler de şaşırdı. Belki onlar da çok fazla tüketmiyor. O iki olabilir. parmak arasında dil vuruşuyla. <laughs> <Eğrencimle sakladım. gülüyor> Bizim o kimdi var. lan ayakçı? İki parmak arasını yalayan bir sapık. Alper miydi onun adı? O chatte durmuyor değil mi artık? Yok galiba. Anladınız mı onu? Normal noodle'dan bu çok daha hafif oluyor arkadaşlar. Birazcık daha böyle görüyorsunuz. Görüntüsü jelatin kıvamında. Bütün bu lokmayı şimdi ağzıma atıyorum. Hmm. Muayene skeç sıktım mı bu canavar olur. Çok güzel, bayağı iyi. Yediğim en iyi rice noodle olabilir. İçerisinde bir baharat var ve bu baharat, bu noodle'ı mükemmel bir hale getirmiş. Çok beğendim. Güzel olmuş abla, vallahi ellerine sağlık. Lazona mı? <laughs> şu ana kadar yediklerim içerisinde en Daha çok göte beğendim. Daha oğlum. sonra da bu fiş keki beğendim. Ama şu tavuk ayakları falan olacak şeyleri değil. Yapmayın. <laughs> bu arkamızda görmüş olduğunuz tezgahta 4 çeşit yemek yedik ve 21 won tuttu. 21 won da yaklaşık olarak 261 TL ediyormuş. 20... 4 çeşit yemek 261 TL. Bu deyince benim kullanma çok fazla geldi ama 261 TL bence şu anda Türkiye için bile çok okey bir rakam. Çünkü Bayağı bir ya çeşit yemek yedik. Şimdi gelin başka bir şeyler tatmak üzere gidelim. Şimdi bambaşka bir şey deniyoruz. Kore'ye özel bir pankek. Nedir bu hijyen ya? O, gerek yok bunlara. Pankek diyorlar ama ben mücvere daha çok benzettim. İçerisinde çeşitli sebzeler varmış. Daha sonra da şurada yağda gördüğünüz gibi kızartıyorlar. Hadi bakalım. Bir tadına bakacağım. Şöyle gözüküyor görüntüsü. Milli mücver. Çok büyük. Çok büyük olmasına rağmen 5000 won dedik. 5.000 won ne kadar ediyor? Şurada 70 TL falan. Şu anda. Hemen matematik yaptım bir öncekiyle. Matematik sıfır olmasına rağmen. Baya güzel. Çok lezzetli. Ya bu baharatlar benim damak tadıma çok uygun arkadaşlar. Böyle fresh bir tadı var. Yağda kızarıyor olmasına rağmen asla çok ağır gibi hissetmedim yani. Sosu da çok güzelmiş. Allah Allah. Helal abi ben dal geçiyorum. Be. Pirinç kızartması gibi. Bunun kesin içinde bir yerlerde pirinç. Abi Özge Haşim seni çok seviyor der misin? Özge Haşim lan yanlış bir şey mi söylettirdin? Adın Haşim mi oğlum bak. Özge Haşim isimli şahıs seni çok seviyormuş. Bol bol taze soğan tadı geliyor. Taze soğanı çok fazla kullanıyorlar. Taze soğanı ben de çok severim yemeklerde. Belki birazcık da o yüzden mi acaba? Hoş... Haşim diye mi okunuyor? Yanlış. Özge Haşim seni çok seviyormuş ya. Buraya yazdı böyle bu kadar şiir yazmış senin için. Okumayacağım onu tabi. Ee, ama sana o kadar gönülden bağlıymış ki Haşim gibiymiş yani. Haşim'in kelime anlamını biliyorsundur. Öyle. Çok güzel bir lezzet katmış. <laughs> bunu, bir <laughs> Dur bir farklı versiyon da yapayım Haşim sana. Özge, Haşim seni çok Haşin seviyor. <laughs> tamam üstüne üstüne. Öyle bir şey yok. Haşim seni çok seviyormuş. Bitti. Al kırıp koy işte. Ama benim dediğim gibi hafiften mücvere benziyor. Bu gerçekten pankekten ziyade birazcık daha mücver benzeri bir yiyecek. Yalnız şöyle bir şey var, tezgahlara oturduğunuzda yemeğiniz bitince teyzeler hemen kalkmanız için gözünüzün içine... Ne kadar ayıp. Kadar ...direkt kalkınma diyorlar. O yüzden hani dükkanın önünü kapatmamak için çok fazla oyalanmamanız gerekiyor. Hemen yemeği yedikten sonra tak gireceksiniz. Aslında tam olarak sokak yemeği mantığına uygun bir şekilde hareket ediyorlar. Şimdi de pazarın çıkışında bir tatlı deneyim. Yalnız çok iyi ya. Bu tatlıları ya. kesin Pinterest'te görmüşsünüzdür. Ben çok fazla kere denk geldim. Şey tatlının adı... Pankekler Kuru... ama içerisine bir şey daha koyuyorlar Pancake, burada pankek. yaparken. Onun ne olduğunu anlayamadım. Tuzlu bir şey gibi gözüküyor ama şu anda da reçel koyuyor. Büyük ihtimalle içerisine koyduğu şey de tuzlu değil. Krema falan gibi geldi bana. Çok güzel kokuyor. Ve sıra da çok fazla. O yüzden ben güzel bir şey çıkacağına Şuros inanıyorum. Şuros aklıma çok da merak geldi de. Bunu Şoförümüz gerçekten. De. Şoförümüz de şu anda bizim için alıyor. Yani Hah geldi. Thank you. Adam. Ay çok güzel antiki. Şimdi size tıkını göstereceğim. Oğlum Aldım. çok güzel lan pazarları. Baksana çeşit çeşit her şey var. Şekerlemedir bunlar. Ana! Bakın balık şeklinde. Çok da güzel kokuyor ya. İnşallah İnsanlar içinde çiğ levrek bu. vardır Bak, da. Bakalım ne varmış içerisinde. <laughs> Hamuru çok güzel. Hamuru efsane hatta. Daha tam ortasına denk gelemedim o yüzden içerisinde ne olduğunu söyleyemiyorum. Bir ısırık daha alacağım. Bu dış kısmını daha çok pişiriyorlar. İç kısmında da aynı hamur var ama birazcık da... Abi ben DC'den permaban yedim. Heh. Yangın zamanında bir grup açıldı. Ben DC'nize o zaman yeni katılmıştım. Sadece ama sadece AS yazdım ve permaban yedim. Şarjı yazdım lakin açılmaz dedi. Onlar permaban dedi. İmkan varsa açabilir misin? Allah Allah. Şimdi götten atma aşamasına geldik gibi geliyor. Ya, ha. Için sonra AS da... yazdım. Adı as yazdım, banlandım. Ekliyorlar gibi geldi bana. Ve artı olarak Demek da ki o grubu paylaş. Demek ki o grubu Olabilir. Şey var. Zaten ekledikleri zaman gördük. Tadı çok güzel vallahi bayıldım ben buna. Keşke bir tane daha olsaymış diyorum. Vallahi çok güzel. Bazen içerisine dondurma koyuyorlarmış. Çok güzel fikir. Elimi kaydı Dondurmayla o. bunu hayal ettim. Müthiş olur. Ya bu bunun içine bir gittim. kere Nutella'yı sıkacaksın. iş bitecek. Bak bu balık formunun içinde bol bol Nutella. Dışı da zaten hamur anladığım kadarıyla. Al sana balık usulü Kore waffle'ı. En güzel şeydi kesinlikle. Şimdi başka bir yere doğru işinleniyoruz. Arkadaşlar şimdi bunun içerisinde Hı, ne olduğunu ben tam şey. olarak anladım. İçerisinde kırmızı fasulye varmış ama hiç anlaşılmıyor. Ben yani ya tatlı bir şey... anlaşılmıyor. Ya. Ben yer yemez ben anladım arkadaşlar ya Ama ya yani ben tatlı bir şeyin içerisinde fasulyenin hani böyle oluyor. olduğunu fark edemedim. Ve çünkü tuzlu bir şey ağzınıza geldi. Fasulye ne alaka ya? Ama evet fasulye bu. Kırmızı fasulye bildiğiniz. Ama zaten belli ne oldu. Habere çok yargıladık. Kore'nin en eski ve en büyük sokak pazarlarından Gwangjang Market'i gezdikten sonra trend butikleri, ilginç kafeleri ve garip restoranlarıyla Kore'nin en popüler yerlerinden ilk Sadonk'u gezmeye karar verdik. Bu çok güzelmiş. Ne yazıyor arkasında? Superstore geliyor. Bu çok güzel. Az önce bir şapka aldım arkadaşlar, direkt temmuz taktım. Tabii oh, ya. Burası çok güzelmiş. Aaa çok güzel. Kedi bak kedi. Kedi. abi? Kedi. Burada yani, görüyorsunuz bir sürü restoran var. Bak adamlar geliyor haydi bak gir <laughs> o karanlığı... Bu bölge hipsterların mekanı dese de kesinlikle Kore'nin en serameli ve en turistik yerlerinden biri. Burada bol bol gezip alışveriş yaptıktan sonra videomuzun konusu olan sokak lezzetlerinden... Heh tamam gel bak ufff. Yumuşak pankeki denemek için bir kafeye gittik. Çok güzel gözüküyor. Ama maalesef bizim gitmiş olduğumuz saatlerde kafe o kadar... Ana hamburger gibi yapmışlar lan. Flippers. Muzlu çikolatalı. Oy bak bu çok geldi de çikolatası biraz siyah geldi bana şey böyle yani sanki bitter gibi. Süt yapacağım mı onu? Kalabalıktı ki beklemekten sıkılıp farklı bir lezzet denemeye karar verdik. Çok güzel, Çok güzel bunların yediği şeyler. Bu. Hani aa. Bunları almak lazım bir tane. Arkadaşlar şu yanımdaki tezgah. Oğlum böyle metaverse gibi değil mi? Simülasyon gibi lan her şey. Bu elimde görmüş olduğunuz gibi. Bu bok şekli pardon. Bu şekli makinada eliyle veriyor yüksek ihtimal ama alttaki yeşili dışındaki o dondurmanın kendi rengi. Bir cıvıl cıvıl her yer. Dondurmayı aldım. Çok güzel gözüküyor. Çok ilginç gözüküyor. Bir de aynısının yeşile-pembe versiyonu da var. Şimdi tadına bakacağım. Aha! Starbucks hamlemini çalmış. Şu mor kısım normal dondurma. Dördüncü, ikinci dondurması gibi. Ama üstüne koymuş olduğu bu mor ışıldılar şeker. Birazcık daha böyle tat katsın diye. Lezzetli. Beğendim. Hatta, bir de üstündeki şekerler hafif ekşi. Hani önce ekşi sonra tatlı şekerler olur ya. Onlar güzel. Hemen tasarımcı da gönder abi. Gönderiyor. Tamam, <laughs> Nasıl? Bize. Bak ben bu kışın oh. takarım. Hatta burada da takabilirim. Zaten benim tarzım bu. <laughs> Dondurmamızı yedikten sonra bir süre daha yaptık bunlardan hiç satın almadılar nasıl yani yerde giyiyorsunuz? Xadonkuru gezip bulgogi yemek üzere Hongdae bölgesine geçtik. Bulgogi kelime anlamıyla ateşte et anlamına geliyor. Fakat bizim gitmiş olduğumuz restoran daha çok lokallerin ziyaret ettiği bir restoranda ve farklı bir pişirme yöntemiyle eti pişiriyordu. Bu ne lan? <laughs> Ocakbaşı. Çok severek geldi. Özellikle lokallerin çok severek geldiği bir restorandayız. Bulgogi yapıyoruz ama gördüğünüz gibi birazcık kendin pişir, kendin ye tarzında. Sevgili e, garson gelip bizim için pişiriyor ama... Cidden üç kilo et koydu lan oraya. Kaç para bu? Bak 7 bin. 150 lira. işte bunu kendimiz de aslında çevirebiliriz. Bulgogi yiyeceğiz bu arada. Ama bu bulgogi'nin farklı bir çeşidiymiş. Envai çeşit yancı var. Aslında birazcık şeye benzettim ben. Biz bir kebapçıya gittiğimizde hani <laughs> bir sürü yanında ürün gelir ya, salatası, mezesi. Sanki biraz o tarz. Burada bir şey pişiyor. Yanında da bir sürü yan ürün var. Vallahi karnım da acıktı. Ağzım sulandı. Güzel kokular gelmeye başladı çünkü buradan da. Ama şöyle bir şey var bence. Biz 3 kişiyiz üç 3 kişi sanki biraz fazla büyük. Bakar mısın? Burada pişmemiş bu kadar daha var. Teklerim lan orayı. Bu ne ya? O koskoca güzel. ete bak küçücük kaldı. 200 grama düştü ya. Bunu neden böyle masada pişirdiklerini ben az çok anladım. Çünkü böyle masada pişince kokusu acayip iştahınızı açıyor. Sanki ben normal daha az yermişim gibi hissediyorum ama bu kokudan dolayı daha çok yiyeceğim. Ah çok güzel koktu cidden. Uff çıkıyor. Etimiz gördüğünüz gibi pişti. Pişenleri de şu kenara doğru ittiler. Daha sonra ortaya pişmemişleri koydular. Bu burada piştikçe buraya kendi aromasını veriyor. O aromasını veren etleri de kendi tabağınıza koyuyorsunuz. Aynı zamanda burada da bir tane ekmek arası yap. Size ekmek arası. Göstereyim. Et olduğu için acaba biraz ağır olabilir mi diye düşünmüştüm ama çok güzel. Sos çok lezzetli. Çok hafif bir tadı var. Yani asla et gibi değil. Şimdi sizinle birlikte tekrar bir tadacağım. Eres, hoş geldin. Çok iyi. Efsane ya, çok beğendim. Bu baharata bayıldım. Bu bugüne kadar yediğim gerçekten en güzel şeylerden birisiydi. Biliyorsunuz Türkiye'de şöyle bir şey denir. İşte Adana yiyeceksen Adana'da yiyeceksin. Demek ki Kore yemeği yiyeceksen de Kore'de yiyecekmişsin. Çünkü Türkiye'de yemiş olduğum bulgoginin gerçekten bununla böyle yakınla uzakla alakası yoktu. Bayıldım. Bu benim şu anda en sevdiğim yemek oldu. Şakasız. Zaten kimchi'yi çok sevdiğimi biliyorsunuz. Ben konuşmaya başladım, herkes konuşmaya başladı. Var ya çok bereketli bir insan. Böyle şimdi tabağımı bitireceğim. Yani çok diyorduk, bakın bitirdik yani. Ya çok değil ya az Aslında yok. çok daha kapsamlı bir sokak lezzetleri videosu çekmeyi planlıyordum. Fakat Kore'de bulunmuş olduğum sürede o kadar çok video çektim ki tekrar geriye dönüp teferruatlı bir Kore sokak lezzetleri... Dört tane yemek gördük ya. Çekmeye vaktim kalmadı maalesef. Zaten siz de fark etmişsinizdir. 13 günde yaklaşık olarak 8 video çektik. Galiba hatta fazlası da gelecek gibi gözüküyor. O sebeple birazcık minimal bir video oldu. Fakat yine de Kore'nin... <laughs> Joker okuyayım kardeşim. Joker demiş ki abi selam yayınlar 19 yaşındayım. Çalışıyorum. İş yerinden bir kız bana yakın arkadaşı ile benden hoşlandığının haberini gönderdi. Buluştuk. Ee, ben kapıldım aşık oldum. Bana şimdi sen doğru insansın ben yanlış kişiyim dedi. bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susçam Elin kanlı çünkü abi demir kapı Yapacak bir şey yok reis bir şeyler bir şeyler kötü etkilemiş. Yani bir kere geç o ayakları. Sen doğrusun ben yanlışım. Bunlar kopma yöntemleri. Hani seni yüceltmek istiyor. Siktirip giderken <laughs> söyleyeyim. Yapacak bir şey yok. Ne oldu acaba? Bilemezsin ki. Geçmiş olsun Joker'cim. Spesifik olarak en ünlü yemeklerinin çoğunu bu videoda sizlerle birlikte denedik. Umarım sizler de bu videoyu izlerken keyif almışsınızdır, videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğen